Evet arkadaşlar, CarPlay'imizde şu an internet bağlantısı üzerinden cihazlarımızı test ediyoruz. iPhone 6s Plus, Özen Hi-Fi'den aldığımız Alpine 650BT CarPlay'li ünitemiz. Şimdi telefonun içerisindeki bütün uygulamaların hepsi cihazda şu an kusursuz bir şekilde çalışıyor ve tamamen bunu CarPlay cihazımızdan kontrol ederek
Bunları konuşuyor. Dolayısıyla bunu direkt veya kendi devre de girerse başlatılmasına kadar işte konuşuruz.
çalıştırıyoruz.
Bunları konuşuyoruz.
Alperen nasıl?
Valla az önce ben normal CarPlay'den denedim. Birkaç uygulamaya giremedik.
Değil mi? <laughs> Az önce sen bunu denedin. Fakat bunları yapamayınca hiçbir işe yaramıyormuş dedin, bıraktın değil mi?
Heh, aynen öyle.
Daha da güçlendirme yönünde büyük kazanımlar.
Onun üzerine böyle bir tecrübe yaşamak için peki nasıl bir deneyim bu?
Valla ben buraya bağlarım telefonumu abi.
Şahin polis aracı olarak Toros arkadaşlar. Yani böyle bir farklı bir araç.
Öyle saçma sapan yerlere koymaya da gerek yok. Çukura
Evet.
Beni zaten bu Hollywood
giriyorsun, düşüyor, ediyor.
Evet.
Atarım aşağı telefonumu,
filmlerinden falan da iyi bilirsiniz bu tip
Tabii.
kafam rahat.
araçları. Böyle hatta gider janti falan bir
Ekrandan istediğimi kullanırım.
Ha, tabii.
tarafa fırlar böyle aksiyon sahnelerinde.
Ya en güzel yapabiliyor olduğun yer zaten teybin ekranından bunu yönetiyor olabilmen.
Öyle güzel bir araçtı. Çok da şık gördüğünüz gibi. Çok karakteristik bir Amerikan aracı.
Bak şimdi giderken izleye izleye gideceğiz 8 silindire. Şimdi başka ne özellikler var bunların içerisinde? Hemen Facebook'tan bakalım kimler ne yapmışlar bir görelim. Hemen yorumlar, muhabbetler. Instagram'a girelim. Ondan sonra Instagram'dan çıkalım. Neye girelim mesela? Ha, Eray'ı görüntülü bile arayabiliriz mesela buradan. Seni kameradan göstereyim mi?
Bakalım.
<laughs> Hemen çıktık. Başka ne var? Ha bak, Vodafone ne yazıyor? Evde kal hashtag ile demiş. Biz de ne yaptık?
İşte.
İşimizi gücümüzü teslim ettik. Şu an işsiz güçsüz bir şekilde evimize geri gidiyoruz.
Şimdi insanlar dışarı çıkıp kafelere, AVM'lere gidemeyince sevdikleriyle arabada vakit geçirmek, muhabbet etmek istiyor.
Evet, maskemiz var. Maskemiz var.
Açıp buradan filmini de izleyebilir.
Maskemiz var. Bak ne diyor? iOS 14 kodlarında iPhone 9 Plus göründü demiş mesela. Hemen mynet.com'a giriyoruz abi. Bak. Falan filan iPhone 9, iPhone 11'i sevmedim. iPhone 9'u beklemem.
Başka ne var Alperen? Spotify zaten aynı Spotify. Spotify'ı tekrar tekrar dinletmeye gerek var mı? Yeni Erdem Altındere 2020'yi dinleyebilirsiniz mesela. Çok güzel parçalar var içerisinde. Çalarken arkada müzikler. Böyle şeyler. Başka ne yapabiliriz mesela? Arama mevzularına girmiyorum zaten. Apple Store'da var. Sıkıntısız bir şekilde. Ara diyor, aratıyorsun. Başka ne var? Ya bu kadar hemen hemen her şey. İnternet bağlantılı bir şekilde de paylaşmak istedim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler.